Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
En önemli gün, Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümü. Vatan topraklarını savunmak, bağımsızlığını canı pahasına korumak için işgalcilere karşı onur savaşı veren bir milletin küllerinden yeniden doğuşudur Cumhuriyet. Olmaz denilenin imkansızın gerçekleşmesidir. Geri kalmış bir ulusun şahlanarak yarattığı mucizenin öyküsüdür. Mustafa Kemal'in lider dehasının tüm dünya tarafından kabul görmesini sağlayan muhteşem bir bağımsızlık mücadelesinin sonucunda canla, güçlükle, acıyla elde edilmiş büyük bir zaferdir Cumhuriyet. Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetimiyle, yasalarıyla laik temellere oturmasını toplumun çağdaşlaşması izlemiştir. Gelecek on yıllara, yüz yıllara Türkiye'yi toplumsal çağdaşlaşma taşıyacaktır. Bu süreç kültürde, sanatta, eğitimde ilerlemedir. Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti halkıyla, düşüncesiyle, zihniyetiyle uygar olduğunu göstermek ve kanıtlamak zorundadır diyerek Türk ulusunun yönetiminden düşüncesine kadar büyük bir değişim içine girdiğini belirtmiştir. Cumhuriyetin ilanıyla başlayan devrimler sayesinde Türk toplumuna çağdaş uygarlık yolu açılmıştır.
Cumhuriyetin özü çağdaş uygarlık ve demokrasi bilinci. Bu seviyeye ulaşmak Atatürk'ün en büyük düşüydü ve bu uğurda büyük bir değişim süreci yaşandı. Büyük liderimizin çağdaş dehasından aldıkları esinle onun açtığı aydınlık yolda ilerleyen Cumhuriyet bilinciyle donanmış gençler yetişti. Türk ulusu modern giysilerle, şapkayla, yeni harflerle tanıştı. Onları hayatına kabul etti ve atasının izinden giderek muasır medeniyetler seviyesine ulaştı. Atatürk, devrimlerin halk tarafından kabul görmesini çok arzu ediyordu. Bu sebeple yeni harfleri bizzat tanıtarak halkın içinde halk onayıyla harf devriminin ilk adımlarını attı. Eğer bugün bizler Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında bağımsız yaşıyorsak, hak ve özgürlüklerimize sahip çıkabiliyor, seçme ve seçilme haklarımızı kullanıyorsak, bunu Mustafa Kemal'in önderliğindeki cesur Türk insanının yarattığı bu mucizeye borçluyuz.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.